Sevgili gençler, değerli öğrenciler, hepinizi İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gününüz hayır olsun. Bildiğiniz gibi İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi ilim, medeniyet ve kültür mirasımızı ve değerlerimizi çağdaş yaklaşımlarla gençlerimize sunmaya çalışan bir ilim merkezi ve bir irfan yuvasıdır. İslami İlimler Fakültemiz İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin önemli fakültelerinden biridir. Fakültemiz, İslam'ın inanç, ibadet, ahlak esaslarıyla değerler anlayışını Kur'an ve sünnet ekseninde temel kaynaklarından öğreten bir kurumdur. İslam'ın doğuşuyla dünyayı aydınlatan ufkunu, Hz. Peygamber'in hayatı ve sireti ekseninde Kur'an'ın varlık ve insan tasavvuru anlayışıyla açıklar ve yorumlar fakültemiz. Ayrıca fakültemiz öğrencilerine bir, İslam'ın vahşet toplumundan bir medeniyet toplumu inşa ederken kullandığı argümanları, merhamet, adalet, eşitlik ve kardeşlik ilkelerini. İki, gönüller fethini ülkeler fethine önceleyen bir anlayışla İslam'ın ulaştığı coğrafyaları vatan toprağı haline getirirken ikame ettiği hak ve hakikat anlayışını, taşa, toprağa, eşyaya vurulan sanat ve estetik mührünü, üçüncü olarak da günümüzde toplumumuz ve insanlığın maruz kaldığı ahlaki, sosyal ve psikolojik problemlere ne tür öneriler sunulabileceğini öğretmektedir. Dini salt tartışma zemininden çıkartıp onun yüce değerlerini ahlaka ve gündelik hayata taşımayı, ilmi irfana dönüştürmeyi, bilgiyi hikmetle buluşturmayı amaçlar. Fakültemizde bir yıllık Arapça hazırlık sınıfından sonra iki tür program uygulanmaktadır. Birinci programda derslerin en az %30'u Arapça, diğerleri Türkçe olarak verilir. İkinci programda ise derslerin %100'ü Arapça olarak verilmektedir. Fakültemizde 3 bölüm bulunur. Bunlardan birincisi temel İslam bilimleri, ikincisi felsefe ve din bilimleri, üçüncüsü ise İslam tarihi ve sanatları bölümüdür. Temel İslami Bilimler bölümü İman, İslam ve ihsan kavramlarının ne olduğunu tam olarak anlatabilmek için Arapça, Kur'an ilimleri, tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve tasavvuf gibi dersler vermektedir. Felsefe ve din bilimleri bölümü öğrencilerimize dünü ve bugünüyle insanı ve insani düşünceyi tanıtmak amacıyla felsefe, mantık, felsefe tarihi, din felsefesi, din sosyolojisi, din psikolojisi, dinler tarihi gibi disiplinlerden haberdar olmasını sağlar. İslam tarihi ve sanatları bölümü ise İslam'ın doğuşu ve yayılışı bölümünü anlatan Siyer Nebi'den başlayarak, Hazreti Peygamber hayatından başlayarak Hulefai Raşidin yani dört halife dönemini, Emeviler, Abbasiler, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerini siyasi ve askeri bakımdan onların tarihi bilgilerini, iktisadi ve sosyal kurumlarını, edebiyat, şiir, sanat, mimari ve estetik anlayışlarını öğretir. Fakültemiz alanında iyi yetişmiş, yerli ve yabancı Arap hocalardan oluşan güçlü bir akademik kadroya sahiptir. Eğitim kadrosunun yaklaşık %50'ye yakını ana dili Arapça olan öğretim elemanlarıdır. Yabancı uyruklu öğrencilerimizin sayısı ise günden güne artmaktadır. Bu durum yerli ve yabancı her iki öğrenci grubu için bir avantaj konumundadır. Fakültemiz öğrencileri için insan ve toplum bilimleri, eğitim, hukuk ve işletme fakültelerinden çap ve yan dal yapma imkanı bulunmaktadır. Bu durum öğrencilerimize aynı anda adeta iki fakülte bitirme imkanı sunmaktadır. Öğrencilerimiz mevcut şartlardan dolayı bazı Arap ülkelerine gidebilmekte, bir takım sıkıntılar bulunsa da Erasmus programlarından yararlanabilmektedir. Yine öğrencilerimizin öğretmenlik için gerekli pedagojik formasyon derslerini fakültemizin içinde bulunduğu ilçemiz Milli Eğitim Müdürlüğü ile resmi ortaöğretim kurullarında yapabilme imkanı vardır. Öğrencilerimize fakültemize başvururken puanlarına göre yapılabilecek indirimlerin yanı sıra eğitim ve öğretim dönemlerindeki başarılarına göre belli burs imkanları da sunulmaktadır.
Öğrencilerimize kendi tercihlerine göre karşılıksız İngilizce, Rusça ve Farsça gibi kurslara katılma imkanı sağlanmaktadır. Üniversitemiz yerli öğrenciler için Arapça ve İngilizceyi, yabancılar için de Türkçeyi öğretme konusunda önemli bir mesafe almış bulunmaktadır. Ayrıca fakültemizde ilmin irfana dönüşmesi için İrfan Mektebi dersleri verilmektedir. Bu dersler uzman hocalarımız tarafından verilen hadis okumaları, mecelle okumaları, mesnevi okumaları, mektubat okumaları, safahat okumaları türünden derslerdir. Fakültemiz bu sene 3. dönem mezunlarını vermiş bulunmaktadır. Mezunlarımız genelde Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet camiasında görev almaktadır. %85-%90 oranında. Ayrıca özel sektörde ve bir takım özel öğretim kurumlarında eğiticilik ve idarecilik yapmaktadırlar. Fakültemiz Altunizade yerleşkesine taşınmış bulunmaktadır. Altunizade İstanbul'un adeta bir ilim ve kültür havzasıdır. Çünkü İSAM Kütüphanesi, yani İslam Araştırmaları Merkezi'nin kütüphanesi ki dünyanın önemli kütüphanelerinden birisidir, oradadır. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi oradadır. İstanbul 29 Mayıs ve Medeniyet Üniversiteleri de çok yakın çevrede bulunmaktadır. Halkalı merkez yerleşkesinde çok zengin, milyonlara bali olan kitapları, milyonlara bali olan bir kütüphanemiz vardır. Altunizade yerleşkesinde de bir fakülte kütüphanesi, bir de İslam kütüphanesi olmak üzere iki kütüphanemiz bulunmaktadır. Sevgili gençler, sizleri böyle bir fakülte ortamında birlikte olmaya, birlikte okumaya davet ediyoruz. Bekliyoruz sizleri fakültemize.